Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü video ve kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeniyseniz benim ismim Eren ve ben bu arada Avustralya'da yaşıyorum. Videonun zaten baştan tahmin etmişsinizdir. Bugünün konusu köpekler sizi nasıl lider olarak görür, köpeğiniz sizi nasıl dinler, ne yapmanız, ne yapmamanız gerekiyor, onlardan bahsedeceğiz. Come here, good boy. Bakın arkadaşlar. Hey, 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 hey. Şimdi burası benim alanım. Şimdi eğer çağırdım ya, nasıl çağırdığımda eğer inanılmaz böyle tepki verip sevsem mesela böyle heyecanlı bir şekilde ne olacak? Ben onu sakinken daha heyecanlı moda sokacağım. Ne olacak o zaman? Üstüme zıplayacak. Bu yapmamanız gereken bir şeylerden birisi. Mesela ben sabah kalkıyorum ya. Sabah kalktığımda köpeklerim dışarıda duruyor. Ne oluyor? Beni ilk gördüğü zaman böyle öyle heyecanlı, öyle sevmek, yani üstüme hoplamak istiyorlar. Çıkıyorum ben. Yürüyorum. Tam üstüme geliyor. Onlara fazla bakmıyorum. Tam üstüme geliyor. Tam zıplayacak. Ben onun vücut hareketlerinden biliyorum. Vücut hareketlerinden hemen onu hey no diyorum. Yani onu görüyorsunuz. Ne geleceğini görüyorsunuz. O yüzden hemen bir iki kere daha deniyor. Yine no diyorum. Devam ediyorum sakin bir şekilde. Kendi işime bakıyorum. Ne zaman sakinleşti? O zaman böyle yavaşça seviyorum. Yani böyle sarılma gibi değil. Yavaşça seviyorum. Ya bu demek değil ki ben köpeklerimi sevmiyorum da filan. Arkadaşlar bunlar günün sonunda köpek. İnsan değil. Ve bizim ağzımızda konuştuğumuzu anlamıyorlar. O yüzden eğer köpeğinize ömür boyu bakmak istiyorsanız ve kolay bakmak istiyorsanız ve köpeğiniz sizin hayatınızı zor yapmamasını istiyorsanız bunları uygulamanız gerekiyor. Yani sakin şekilde seversiniz, devam edersiniz. Yani köpek öğrenecek yavaş yavaş. Bakın Reina ile Chip aslında şu an bebek onlar, 8 aylık en yaramaz çağlar ama nasıl bir bakın nasıl yanımda duruyor Chip. Bakın nasıl bakıyor bana. Yani benden onu yönlendirmemi bekliyor. Bakın. Out. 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 Bakın. Çık dedim. Hemen yürüdü çıktı. Bakın Reina burada. Come here.
Good boy. Kusura bakma, seni öyle çıkarttım. Ay, ay. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu önemli bir şey. Mesela köpeğe yemek veriyorsunuz ya. Yemek verirken çağırın köpeğinizi. Otur deyin. Otursun. Ben daha önceki videomda gösterdim otur eğitimi nasıl verilir. Oturduğu zaman tak yine hemen önüne vermeyin. Önce bir koyun. Tam yemeğe geliyor ya. Şşt, ha, ha, no deyin ya da ya pardon hayır hayır deyin. Ondan sonra yine geldi yine, yani o sakin olana kadar, sizin dinleyene kadar yedirmeyin yemeğe. Bu yöntem de işe yarıyor. O zaman köpek sizi yavaş yavaş lider olmaya, yani yavaş yavaş sizi lider görmeye başlıyor. Lider gibi görmeye başlıyor. Bir de en önemli bir şey daha. Mesela köpeği gezdiriyorsunuz ya. Çıktınız. Yani Türkiye'de herhalde apartman, genelde insanlar apartmanda kalıyor. Çıktınız apartmandan ya da kapıdan tam çıkacaksınız. Kesinlikle köpeği önce çıkartmıyorsunuz. Önce siz adım atıyorsunuz, köpek arkada olacak. Ondan sonra köpek arkanızdan çıkacak. Baktınız köpek tam heyecanla önden çıkmak istiyor. O sakin olana kadar bekleyin. Yani biraz zaman harcayın arkadaşlar, bu önemli. Bu şekilde köpeğiniz anlayacak, yani sizi lider olarak görmeye başlayacak. Yani sizin konuştuğunuzda her şeyi anlamıyor. Yani köpekler vücut dilinizden anlıyor. Nasıl doğada alfa kurt bütün sürüyü yönlendiriyor, sürü onu takip ediyor. Ha bu demek değil her yaptığı her şeyi alfa kurt her şeyi yapar anlamında değil. Ama genelde sürü onu takip ediyor. Yani burada da ne oluyor? Köpeğin sizi lider görmesi için önce anlaması lazım. O yüzden sakinleşti. Siz çıkın. Yani köpek size güvensin ve köpek bunu bilsin. Tamam. Burada bütün kontrol, ben sahibime güveniyorum. Bütün kontrol sahibimde. Yani ben onu izlemeliyim diyecek. Demese bile o gün yani zamanla diyecek, alışacak, anlayacak sizin ondan ne istediklerinizi. Bu arada kapı açık, içeri sinekler giriyor. Mecbur onları içeri aldım. Biliyorsunuz Avustralya'da çok haşere falan var. Şimdi arkadaşlar bir şey daha var. Eğer bu dediğim yöntemler illa yavru köpeklerde değil. Yani bu her yaş köpeklerde. Köpeğiniz büyük de olsa sizi lider görebiliyor. Yeter ki siz ona hani öğretin. Bir de vücut hareketlerine bakın arkadaşlar. Mesela ben iki köpeğim burada ya da üç köpeğim. Vücut hareketlerinden biliyorum onları. Ne yapacak, saldıracak mı, kavga mı edecek? Yani nasıl mesela kavga ederken köpek nasıl önce kabarıyor?
Hırlıyor. Yani daha ben hırlamadan bakışlarından bilebiliyorum. Siz de takip edin köpeğinizin vücut hareketlerini. Mesela bazı insanlar diyor ki köpeğiniz işte sizi sahibi olduğunu, lider olduğunu görmesi istiyorsanız vurun, yere yatırın, yok işte ne şunu yapın. Hatta bunu yurt dışında da birçok kişi söylüyor. Bakın şu var ya, hayır, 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 hayır. Yatırın şöyle iki elini kafasını tutun, böyle saçma bir ton hürave. Ben duydum. Özellikle Amerika'da da yapıyorlar böyle teknikleri. Ben bu tekniklerin hiçbirini yapmadım ve bütün köpeklerin hepsi beni alfa olarak görüyor. Burada benden sonra renk olarak incile. Yani o yöntemlere gerek yok. Sadece arkadaşlar biraz dominant olacaksınız. Özellikle de baskın ırklarda mesela Pitbull, Rottweiler, Doberman, Mastiff, bu tarz köpeklerde dominant olmanız lazım. Mesela ben kendim böyle yapıyorum. Yani günde herhalde arkadaşlar bunu 70, belki 70 ya da 80 kere no kelimesini kullanıyorum bir günde. Ve bu her gün alfa olduğum halde. Yani bu demek değil, aa köpeğiniz sizi tam lider olarak gördü bitti değil. Bu sürekli devam, continue olacak. Yani sürekli olacak, you know? Şimdi mesela bir şey daha var. Bakıyorum arada bir benim köpeğim örnek Chief ya da Reina, tavşanlarım var biliyorsunuz. Tavşanlara gidiyor. Tavşanlara saldırmıyor ama oynamak istiyor. O oynamada saldırmaya dönebiliyor. İstemeyerek yani biliyorsunuz tavşanlar av hayvanı doğada. O yüzden oynarken o oynama bir anda saldırganlığa dönüşebiliyor. Ha bu demek değil ki bu köpekler işte kötü filan. Köpekler insan agresifi değildir pitbulllar aslında. Hayvan agresifidir. Ama işte tabii birçok bilinçsiz insanlar bunu insana döndürtüyor. Neyse, izliyorum onları. Eğer hoşuma gitmeyen bir şey olsa hemen hey no diyorum. Mesela biraz da yürüyorum yani vurma falan yapıyorum. Hey yapıyorum vücudumla yani üstüne gidiyorum. Hemen geriye çekiliyor. Yani şu değil olay. Yanlış bir şey gördük. Pat vuracaksın filan. Arkadaşlar bu size geri ateşler. Ha şöyle vurabilirsiniz eğer. Gerçi ben buna gerek duymuyorum ama özellikle hayvan tanışmalarında yapıyorum bunu. Mesela gel. Hayvana saldırdı değil mi? Saldıracak yani anladım. Hemen şunu yapıyorum. Kalça kısmına slap yani bir kere şöyle slap yapıyorum. Bu olabilir. Yani kafasına falan yumruk vurma değil. Sakın arkadaşlar köpeklere vurmayın. Bu köpekler vurma anlamaz. Bu sefer köpek korkuyu öğreteceksiniz. Bir de bu size geri ateşler. Köpek bu sefer aklı karışacak. Yani Kötü sonuçlar çıkar. O yüzden arkadaşlar vücut dili. Üstüne yürüyün. Bakın. Mesela yürüyorsunuz üstüne, hayır, sesinizi yükseltin. Hayır deyin mesela sevmediğiniz şey. Bunları uygularsanız köpeğiniz sizi lider olmaya görmeye başlayacak. Birincisi, gezdireceğiniz zaman bekleyin. Yani köpeğiniz sizden sonra çıksın. Siz adımınızı atın, köpek ondan sonra gelsin. İkincisi sakin arkadaşlar. Köpeğinizi severken aa kızım, aa oğlum bunu yapmayın. Yavaşça şu şekilde sakin. Köpeğiniz baktınız sakin değil mi? Mesela şu an Reina sakin. Bakın sakin indim. Ne yapıyor? Böyle üstüme yalıyor, zıplamıyor. Bakın ayağını koyuyor. Aman kızıma bak. Bakın. Biraz şimdi bakın. Uy, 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 uy. Bakın hemen heyecana girdi Chief. Ama benimkiler o kadar yapmıyor ama başka bir köpek olsa yapar. Atlayacak, zıplayacak. O yüzden ses tonu önemli. Yavaşça arkadaşlar. Yavaş sevin. Sabah ilk köpeğinizle karşılaştığınız zaman, hani bütün gece görmediniz. Bu en önemlilerinden biri. Ben bunu hep uyguluyorum. Çıkıyorum. Hemen geliyorlar arkadaşlar üstüme. Bakmıyorum fazla onlara. Devam ediyorum. Tam hafif böyle üstüme zıplıyormuş gibi yapıyor. Hay diyorum. Ses tonum yüksek. Biraz geri çekiliyor. Ama bir daha yapıyor. Bırakmıyor peşine. Ben de yine yapıyorum. Bırakana kadar. Ne zaman dışarıda işte kuşlara yem verdim. Şuraya yaptım, o ara sakinleşiyorlar. Seviyorum yavaşça. Fazla eğilmeden. Seviyorum, devam ediyorum. Yani böyle kafa, bu demek değil ki ben hani köpeklerimi sevmiyorum ya işte çok şey. Hani bu tarz arkadaşlar, biz bu köpekleri ömür boyu beslemek istiyoruz. O yüzden onlar bizi anlaması gerekiyor. Eğer bunları uygularsanız gerçekten işe yarar. Maması verirken otur deyin, bekletsin. Bekle, yani hep sakinleşme öğreteceksiniz köpeğe. Zaten köpek sakin olmayı öğrendikten sonra size artık güveniyor, lider olarak görüyor. Bir de şu var. Kesinlikle arkadaşlar, eğer 3-4 köpeğiniz varsa aynı evde aynı anda yemek vermeyin. Aynı anda yemek verirseniz kavga çıkar. O yüzden aynı anda vermeyin. Ayrı ayrı verin. Özellikle de en dominantını önce besleyin. Sonra öteki tarafta diğer renkleri düşük olanları besleyin. Bu çok önemli. Kavga çıkar. Yani ne kadar siz lider olsanız da köpekler problem çıkartır. Arkadaşlar bugün de videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Almanya'da ve Türkiye'de beni destekleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.